Merhaba sevgili öğrencilerim ve sevgili arkadaşlarım. Konuların mantığını anlayarak, ezber yapmadan matematiği en iyi şekilde öğrenebileceğiniz bir kanaldasınız ve hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Kader Altınel ve bugün sizlerle birlikte on birinci sınıf fonksiyonlarda uygulamalar konumuzda sekizinci dersimizdeyiz. İkinci dereceden fonksiyonlarla modellenebilen problemlerle ilgili de sorular çözeceğiz. Zaten bu başlığın altında verebileceğim bir konu anlatımı yok. Bunları önceden öğrendiğimiz bilgilerle harmanlayıp burada problem soruları çözeceğiz ve iyi bir şekilde de konumuzu pekiştirmiş olacağız. O zaman hemen dersimize başlayalım. Ama öncesinde ne diyorduk? Küçük bir hatırlatma yapıyorduk ve diyoruz ki eğer henüz kanalıma abone olmadıysan bana destek olmak adına kanalıma abone olup videolarımı da beğenebilirsin. Eğer bunu yaparsan beni gerçekten de mutlu edersin. O zaman hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ikinci dereceden fonksiyonlarla modellenebilen problemlerimizi gel birlikte çözelim. İlk örneğimizde bize diyor ki parabolü üzerinde alınan bir noktanın koordinatlar toplamı en az kaçtır? Şimdi bak, koordinatlar toplamı demiş. Hemen koordinatları toplayalım. Alınan bir noktanın demiş. Şimdi ben bu noktanın üzerinde, yani bu parabolün üzerinde bir tane nokta almam gerekiyor. Bu noktamız da şöyle olsun. A virgül. E şimdi A dediğimiz x değeri. Ben fonksiyonda bunun yerine yazdığım zaman f A değeri gelecek. O zaman A'ya f A noktası benim koordinatlarım olacak ve koordinatlar toplamını alacağım. E şimdi A değerimizi alalım. F A dediğimizde nedir? Fonksiyonu x yerine burada A yazacağım. Yani şöyle aslında üç a kare eksi on üç a artı yetmiş. A ile F A'yı topluyorum. üç a kare eksi on üç a artı yetmiş. Bunları topladığım zaman düzenleyelim. üç a kare eksi on iki a artı yetmiş geldi. Şimdi benim elimdeki ifade bu. Ben bu koordinatları topladım ve bana diyor ki koordinatlar toplamı, hatta bu da yeni bir fonksiyon olmuş olsun. G fonksiyonu olsun, A'ya bağlı. G A fonksiyonu buradaki fx fonksiyonu koordinatlar toplamına eşitledik. Diyor ki koordinatlar toplamı en az kaçtır? En azı en çok ifadelerini biz nerede kullanıyorduk? Tepe noktasında kullanıyorduk değil mi? Mesela tepe noktasının kolları aşağıya doğruysa bunun en büyük değeri vardı. Kolları yukarıya doğruysa bunun en küçük değeri vardı. Ve buradaki T R K dediğimiz zaman işte buradaki K değeri ya en büyüğü ya da en küçüğü veriyordu. E şimdi bunun bu buradaki ifade üç a kare dediğine göre kolları yukarıya doğru. Dolayısıyla bu parabolün en az en alttaki değeri var. Yani en küçük değeri var. İşte o en az değeri ne olacak? Tepe noktasının bize aslında k değerini soruyor. En büyük, en küçük, en az, en çok ifadelerini gördüğüm zaman aklıma gelecek olan tepe noktasının k, yani tepe noktasının ordinatı. İşte bunun için de ne yapman lazım? Bu fonksiyonun tepe noktasını bulmam gerekiyor. R eşittir diyoruz. Kuralımız eksi b bölü iki a diyorduk. Şimdi a'ya bağlı bir fonksiyondan bahsediyoruz. Buradaki eksi b dediğim değer eksi on iki. Eksi ile çarptım artı on iki bölü iki a. Buradaki a değeri de üç. Şimdi buradaki o a ile buradaki a'ları karıştırma. Bu a fonksiyonu sonuçta a'ya bağlı bir fonksiyon. Oradaki mesela a dediğimiz kuraldaki a değeriydi. Dolayısıyla burada sonuçta x kare dediğimiz ifade değil de a karenin katsayısını burada alıyoruz. Çünkü a'ya bağlı bir fonksiyon.
Buna göre buradan ne gelecek? on iki bölü altı yani R değeri iki geldi. Sonra R'yi fonksiyonda yerine yazdığımız zaman da bana neyi verecek? Buradaki K değerini. Hemen yazalım. Yani buradaki R değerini yazdığım zaman artık şöyle olacak. G iki gelecek burada. üç çarpı ikinin karesinden dört eksi on iki çarpı iki artı yetmiş. on iki eksi yirmi dört artı yetmiş eksi on iki artı yetmişten de elli sekiz değerine ulaştık. Yani tepe noktasının koordinatları neymiş buradaki G A fonksiyonunda? R'si iki, burada ordinatı ise elli sekiz. Yani K değeri ise elli sekiz. Dolayısıyla en az değerini bana ne vermiş oldu? Buradaki K yani elli sekiz değeri vermiş oldu. İkinci soruyla devam ediyorum. Bunların çözmemizin mantığı bu şekilde. En az en çok diyecek hep bize bu tarz problemlerde ve biz oradaki parabolün K değerini bulmaya çalışacağız. Şimdi denkleme bakalım. Diyor ki iki x artı y eşittir on altı denklemi var ve x ile y'nin burada çarpımını alabileceği en büyük değeri bulunuz. Şimdi benim x çarpı y şeklinde bir fonksiyon oluşturmam gerekiyor ama sonuçta burada iki tane bilinmeyen var, x ve y. Buradaki tek aslında iki tane değişken var ya, tek değişkene düşürmeye çalışacağım. Çünkü benim fonksiyonlarım hep tek değişkendi. Mesela parabolün denklemi sonuçta tek bir tane değişken vardı. Bunun için şöyle yapalım. Aradığım şey bu. Mesela x çarpı diyelim. Y gördüğüm yere mesela y'yi x cinsine çevirmeye çalışsam. iki x artı y eşittir on altı denklemim var ya. Ben buradaki y'yi yalnız bırakmak için bak iki x'i diğer tarafa gönderirsem y eşittir on altı eksi iki x ifademiz gelecek. O zaman ben y gördüğüm yere buradaki ifadede y gördüğüm yere on altı eksi iki x yazdığım zaman benim artık x ile y'nin çarpımı olan fonksiyonum bu. Ve bu sonuç olarak x'e bağlı olduğu için ben buna fx ismini verebilirim. Fx eşittir diyorum. Bu ifadeyi düzenlersem on altı x eksi iki x kare gelecek. Hatta şöyle yazabilirsin. Fx eşittir eksi iki x kare artı on altı x şeklinde yazdık. Şimdi artık fonksiyonumuzu bulduk. Yani x çarpı y ifadesini bulduk. Fx fonksiyonu dedik biz ona da hatta. Bu ifadenin alabileceği en büyük değeri arıyoruz. Yani bu fonksiyonun neyini arıyoruz biz? K değerini arıyoruz. O yüzden de hemen tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü iki a'dan burası iki a yani eksi iki, iki ile çarptım eksi dört geldi. Dolayısıyla r değeri dört. Fonksiyonda fx fonksiyonunda aradığım şey bu çünkü bu ifade x çarpı y'ye eşitti. Bu fonksiyonda x yerine dört yazdığım zaman o da bana neyi verecek? K değerini. Buna göre eksi iki çarpı dördün karesi on altı. on altı çarpı dörtten altmış dört geldi. O zaman eksi otuz iki artı altmış dörtten de otuz iki oldu. Yani buradaki k değerimiz otuz iki olduğuna göre bu fonksiyonun yani x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer otuz ikiymiş diyoruz. Devam edelim. Üçüncü sorumuza bakalım şimdi. Burada diyor ki kenar uzunlukları on altı eksi x santim olan dikdörtgensel bölgenin alanının en çok kaç santimetre kare olduğunu bulunuz demiş. Şimdi şöyle bir dikdörtgenimiz var. Bunlardan bu kenarlardan bir tanesi mesela x artı dört, diğeri de altı eksi x. Bu bölgenin alanını soruyor. E şimdi biz dikdörtgen E şimdi biz dikdörtgenin alanı nasıl buluyorduk? Dik kenarlar çarpımını burada bulmamız gerekiyor değil mi? Yani x artı dört ile altı eksi x'i çarptığımız zaman burada ne yapmış olacağım? Dikdörtgenin alanını bulmuş olacağım. Burada da bu çarpım sonuçta yine değişkenimiz x ya. O yüzden ben bu çarpım fonksiyonuna da, yani alan fonksiyonuna da fx diyeceğim. Artık fx'in neyini arıyorum? En büyük değerini arıyorum. Buna göre ifademizi düzenleyelim. Fx eşittir diyelim. altı x eksi x kare artı yirmi dört eksi dört x geldi. Düzenleyelim. Fx eşittir eksi x kare artı iki x artı yirmi dört geldi. Şimdi en çok değerini bulmak için önce bu fonksiyonun r'sini buluyorum. Eksi b bölü iki a'dan eksi iki geldi ve r'si bir. R yerine yazdığım zaman da f bir değeri bana k'yı veriyordu. Yani buradaki en çok en büyük değeri. O zaman f bir değerimiz diyelim. X yerine bir yazdık fx fonksiyonunda. Eksi bir artı iki artı yirmi dört. Buradan da k değerimiz f bir değeri, yani k değerimiz yirmi dört artı ikiden hatta artı birden yirmi beş değeri gelecek. Dolayısıyla bu dikdörtgenin alabileceği en büyük alanın alabileceği en büyük değer yirmi beş birim kareymiş. Dördüncü sorumuza bakalım. Burada fark ettiysen bak o e, istediği o denklemi kurduktan sonrası çok kolay. Önemli olan o denklemi kurmak, yani o fonksiyonu kurmak. Şimdi burada diyor ki çevresi otuz altı metre olan dikdörtgen biçimde bir tarla verilmiştir. Buna göre tarlanın alanının en büyük değeri. Şimdi dikdörtgen biçimde bir tarla çizelim. E şimdi tarlada mesela şöyle olacak. Dikdörtgen olduğuna göre mesela burası A birimse burası A birim, burası B birimse burası B birim gelecek dikdörtgende. Ve çevre otuz altı. Yani iki tane A ile iki tane B'nin toplamı otuz altı. Dolayısıyla ikiye böldüğüm zaman A ile B'nin toplamı on sekiz oldu. Tarlanın alanını istiyor benden. A ile B'nin çarpımı. Aslında bak buradaki ikinci soruya benzer bu. Şimdi A ile B'nin çarpımını arıyoruz ama burada sonuçta iki tane değişken olduğu için tek değişkene düşüreceğim bunu. Mesela burada da bu sefer B'yi bırakalım. B çarpı diyorum. Şimdi A dediğimiz değeri burada o zaman B cinsinden yazmam lazım. Bu ifadede A'yı yalnız bırakırsam on sekiz eksi B olacak. Hemen buradaki ifadede şimdi B'yi yazdım. A gördüğüm yere de şöyle diyelim B'yi yazdım. A gördüğüm yere de on sekiz eksi B yazıyorum. Ve buradaki ifade artık B'ye bağlı olduğu için F B fonksiyonu diyebilirim buna. F B eşittir diyorum on sekiz B eksi B kare. Şöyle yazalım hatta F B eşittir eksi B kare artı on sekiz B şeklinde buradaki alan fonksiyonu gelmiş oldu. Ve bu alanın en büyük olmasını istiyorum. Yani bu fonksiyonun en büyük değerini bulmam lazım. Bunun için tepe noktasının R'sini buluyorduk. Eksi B bölü iki A'dan buradan eksi iki geldi. Buradan da R'si dokuz. R yerine yazdığım zaman da K'yı bulacağım. Hemen bakalım F dokuz değerimiz dediğim gibi bize K'yı veriyordu. Eksi burada B gördüğüm yere dokuz yazıyorum. Eksi dokuzun karesinin eksi seksen bir artı on sekiz çarpı burada da yine dokuz gelecek. Hatta onu da şöyle diyelim bak iki çarpı dokuz çarpı dokuz diyebiliriz. Dolayısıyla burası ne olacak? seksen bir çarpı ikiden yüz altmış iki. Topladığımız zaman da buradaki K değerini seksen bir olarak elde etmiş oluyorum. Dolayısıyla bu dikdörtgenin alanının alabileceği en büyük değer seksen bir birim kareymiş.
Devam ediyorum. Beşinci sorumuza geldik. Şimdi bak burada da biraz daha farklı bir problem vermiş. Diyor ki M pozitif bir reel sayı olmak üzere M liraya alınan bir mal M kare eksi M artı yedi liraya satılmakta. Buna göre malın satışından elde edilen kar en az kaçtır? E, karı nasıl buluyoruz biz? Satıştan alışı çıkartarak değil mi? O zaman şöyle diyelim, kar eşittir diyelim satış eksi alış. Ne kadara satılmıştı? Bu, bu kadar liraya satıldı. Satışı yazıyorum. M kare eksi M artı yediye satıldı. Alış ne kadar? M liraya alındı. Eksi M. O zaman karımızın fonksiyonu şuymuş. M kare düzenliyorum. Eksi iki M artı yedi. E bu kar fonksiyonu artık ve kar da burada değişkenimiz de m'ye, m'ye bağlı bir fonksiyondan bahsediyoruz. Bunu istersek F M diye de gösterebiliriz. Artık bu fonksiyonun dediğim gibi en az değerini bulmaya çalışacağım. Yani tepe noktasının k değerini. Hemen R'sine bakalım. Eksi b bölü iki a'dan buradaki değerim iki bölü ikiden R'si bir geldi. K değerine de bakalım. Burada F biri arıyorum. Bunun için de M gördüğüm yere bir yazacağım. bir eksi iki artı yedi. Buradan da K'nın değerini altı olarak elde ettim. Yani bu malın satışından karım en az altı liraya eşitmiş. Sorularımızın dediğim gibi mantığı hep aynı şekilde. Şimdi bakalım havaya atılan bir cismin t saniye sonra yerden kaç metre yüksekte olduğunu gösteren fonksiyon F T fonksiyonu olarak veriliyor. Diyor ki cismin yerden yüksekliğinin kaçıncı saniyelerde on beş metre olduğunu bulunuz. Şimdi burada en az en çok dememiş. Direkt diyor ki F T fonksiyonu zaten buradaki yükseklik fonksiyonuymuş. Hangi saniye yani t değeri kaç olduğunda bu yükseklik on beş metreye eşit olur. Yani aslında bu standart bir soru. Yani buradaki ifadede en çok en az değerini istemiyor. Direkt F T ifadesinde t kaç olursa on beşe eşit olur diyor. Buna göre buradaki t'yi bulacağım. İfadeyi hemen fonksiyonu on beşe eşitleyelim. Eksi t kare artı altı t artı yedi eşittir on beş. on beşte karşı tarafa alalım. Eksi t kare artı altı t buradan da yedi eksi on beşten eksi sekiz eşittir sıfır geldi. Şimdi burada çarpanlarını ayıracağım. Eksi t'ye t diyebilirim. Daha sonra burada mesela eksi dörde artı iki dersem dört t artı iki t'den altı t de geliyor. O zaman çarpanlarımız şöyle. Eksi t artı iki çarpı t eksi dört eşittir sıfır. O zaman t değeri iki olduğunda ve dört olduğunda on beş metreye ulaşıyormuş. Yani ikinci saniyede ve dördüncü saniyede yükseklik on beş metre oluyor. Bize kaçıncı saniyelerde dediği için bunu bulduk. Şimdi gelelim B'ye. B'de diyor ki cismin en çok kaç metre yükselebileceğini bulunuz. Yani buradaki fonksiyonun bize vermiş zaten F T fonksiyonu, bu fonksiyondaki en büyük değeri yani K değerini benden istiyor. O yüzden önce bu fonksiyonu şöyle yazayım, F T fonksiyonu tekrar buraya. Yukarıdaki fonksiyonu yazıyorum. Eksi t kare artı altı t artı yedi. Buradaki ifadenin k'sını bulabilmek için r yerine r değerini hemen buluyorum. Eksi b bölü iki a'dan r'si üç. R'yi hemen t de yerine yazalım. Yani sonuçta r dediğimiz değer buradaki değişken.
F üçü arıyoruz. Eksi dokuz artı on sekiz artı yedi. Buradan da K değerimiz dokuz artı yediden on altıya eşitmiş. Yani en çok on altı metreye kadar yükselebiliyormuş. Evet, gelelim şimdi yedinci sorumuza. Burada da bize diyor ki yirmi metre yükseklikteki bir binanın tepesinden, bak diğerindeki, diğer soruda yerden yüksekliğini vermişti. Burada diyor ki yirmi metre yükseklikteki bir binanın tepesinden yukarı doğru fırlatılan bir topun t saniye sonunda yüksekliğini veren bir denklem verilmiş. Bu şekilde biçimlenmiş. Buna göre topun çıkabileceği maksimum yükseklik. Şimdi şöyle diyelim, yirmi metre yükseklikteki bir bina var. Bunun yerden yüksekliği yirmi metre. Buradan da bir işte bir top atılıyormuş ve topun buradaki yüksekliğinin aldığı fonksiyonu da bize bu şekilde H T fonksiyonuyla modellemiş. Şimdi öncelikle bizim buradaki kısımdan önce, yani binanın üst kısmından itibaren olan şuradaki en çok maksimum yüksekliği istiyor ya. Buradaki yüksekliği önce bir bulmam lazım. Yani binanın üst tarafının önce bir burada geldiği bu yükseklik ifadesini bulmam gerekiyor. Buna göre H T fonksiyonumuz da şimdi şöyle yazalım. Eksi üç t kare artı on iki t artı yirmi. Buradaki maksimum değeri arıyorum. Bunun için hemen bu fonksiyonun r'sine bakacağım. Eksi b bölü iki a'dan r'si iki geldi ve k değeri de bunu yerine yazdığımız zaman eksi üç çarpı ikinin karesinden dört artı on iki çarpı iki, şöyle yazalım, on iki çarpı iki artı yirmi. Buna göre bu topun çıkabileceği maksimum yükseklik eksi on iki artı yirmi dört artı yirmi, yani on iki artı yirmiden otuz iki geldi. O zaman şuradaki yükseklik, topun çıkabileceği maksimum yükseklik otuz ikiymiş. Ama bize şimdi burada diyor ki bu topun çıkabileceği maksimum yükseklik. E sonuçta yerden yüksekliğini alacağım değil mi? Burada binanın üstünden itibaren demiyor. Top sonuçta ne kadar yüksekliğe çıkmış? Buradan itibaren binanın üst tarafından otuz iki metreye kadar yükselmiş. E bina da yirmi metreydi. Dolayısıyla ne olacak? Toplamda yirmi artı otuz ikiden toplamda elli iki metre yüksekliğe çıkmış olacak. Evet, şimdi dersimizin son sorusuna gelelim. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin demiş A B kenarına şekildeki gibi bir duvar örülmüş. Geriye kalan kenarlarına ise iki sıra tel çekilmiş. Buna göre kullanılan telin uzunluğu yüz yirmi metre. Şimdi geriye kalan kısımlar bak, burası x ise burası da x, burası da y olsun. Şimdi toplamda burada tel çekilen kısım ne olacak o zaman? iki x artı y. Ama burada ne diyor bize? iki sıra tel çekilmiştir diyor. Dolayısıyla buradaki iki x artı y'nin iki katı kadar tel çekilmiş ve buradaki uzunluk da yüz yirmi metreymiş. Buna göre buradan şöyle işlemlerimizi yapalım. Burası altmış geldi. iki x artı y'yi altmış olarak buldum. Ve bana diyor ki bahçenin alanı en fazla kaç metrekaredir? E sonuçta ben buradaki alanı bulmak için dik kenarlar çarpımı, yani x ile y'nin çarpımını bulmam gerekiyor.
Yine burada e, değişken aslında düzenleyeceğiz. Tek bir değişken alacağız. Mesela x çarpı buradaki y dediğim yere de ben bu denklemde y'yi çekersem eğer y eşittir altmış eksi iki x gelecek. O zaman bu ifadede x çarpı diyorum. Y yerine de altmış eksi iki x yazıyorum. Bu ifade artık bana neye veriyor? Bu bahçenin alanı veriyor. Ve ben bahçenin alanı da x'i değişkenimiz olduğu için fx şeklinde isimlendirebilirim. Buna göre fx'i düzenleyelim. Buradan şöyle gelecek eksi iki x kare artı altmış x şeklinde geldi. Buna göre hemen buradaki en fazla değerini bulmak için r'sini buluyorum önce. Eksi b bölü iki a'dan buradaki r değerimiz on beş geldi. Sonra fonksiyonda on beş değerini yerine yazdığımız zaman eksi iki çarpı on beşin karesinden burada bir iki yüz yirmi beş geldi. Artı altmış çarpı on beşimiz var. Buna göre buradaki k değerini bulmuş olacağım sonuçta. Eksi buradan pardon dört yüz elli gelecek. Şöyle yazalım. Eksi dört yüz ellimiz var. E on beş ile altıyı çarptım doksan. Bir de sıfırımız var. Dolayısıyla burası dokuz yüz oldu. Eksi dört yüz elli ile dokuz yüzün toplamından da buradaki alanın en fazla dört yüz metrekareye eşit olduğunu buluyorum. Bak dikkat ettiysen hep aynı mantıkla çözdük. Çünkü bu tarz sorularımız sadece bu şekilde çözülüyor. Yani en yüksek, en büyük, en küçük, en az, en çok şeklinde ifadeler varsa tepe noktasının k değerini soruyordur. Sadece o fonksiyonu istediği ifadeyi yani onu fonksiyon halinde düzenleyip bizim bulmamız lazım ki oradaki tepe noktasının değerlerini bulabilelim. Evet, bu dersimizde o zaman sonuna gelmiş olduk. Bunlarla ilgili de sen de mutlaka sorular çözmelisin. Daha farklı problemler de çıkacaktır karşına. Onları da yine aynı bu mantıkla çözebilirsin. Diğer dersimizde yeni bir başlıktan bahsedeceğiz ve orada da farklı şeyler öğreneceğiz. O zaman diğer dersimizde görüşmek üzere diyorum. Kendine çok iyi bak ve beni takip etmeyi, videoları da beğenmeyi ihmal etme. Diğer derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.